Bana sor sevgili kâri, sana ben söyleyeyim. Ne hüviyette şu karşında duran eş'arım. Bir yığın söz ki samimiyeti ancak hüneri, ne tasanu bilirim. Çünkü ne sanatkârım. Şiir için gözyaşı derler, doğru mu bilmem. Yalnız aczimin giryesidir bence bütün asarım. Ağlarım, ağlatamam. Hissederim, söyleyemem. Dili yok kalbimin, ondan ne kadar bizarım. Oku şayet sana bir hisli yürek lazımsa. Oku, zira onu yazdım, iki söz yazdımsa. Hayır, hayal ile yoktur benim alışverişim. İnan ki her ne demişsem görüp de söylemişim. Şudur cihanda benim en beğendiğim meslek, sözüm odun gibi olsun, hakikat olsun.